Bravo, bakın. Hem buğdaylardan ve buğday dışı, buğdaysız ekonomik kuş yemlerinden aldık. Hem de size biliyorsunuz balıktan yemekler, bir de ödül maması veriyoruz. Bravo. Bak. Nereden geldiniz derseniz aşağıdaki o sarımtırak kedinin burada doğurduklarısınız. Aynen onun benim bildiğim bana kazıkladığı kedi sayısı 4'ü 5'i geçti. He. Ben sen erkek olduğun için öbür kedi evine sokmadım. İki kardeş kaldınız. Öbür kardeş dişi içeri girdi. Fırsat varken kapadım. Siz buraya alıştınız. Apartmanın yarısı bizim olduğu için iki tane dubleks daire dört daire eder. Hatta beş. Hatta aşağıdaki zemin kattaki dairede yapımı biterse, satılığa çıkarsa onu da alırız. Bravo kendine. Onun için sabret bak. Burası da 10 numara oldu bak. Kedileri tanıdık. Şimdi kuşları da tanıdık. Bazı kuşlar da özel kuşlar kaçtılar. O kuşlar da normal güvercinlerle ilişkiye girdiler. Ondan böylece cins kuşlar kırma oldu. Bravo. Olay bu. Bitkiler de çam ağacı var, limon ağacı var, biberiye var, ejder meyvesi var. İleriki videolarda daha da güzel çekeceğiz, oldu mu? Bravo.